Adalet ve Kalkınma Partisi grubu adına 15. sırada Ordu Milletvekili Sayın Metin Gündoğdu konuşacak. Buyurun Sayın Gündoğdu.
Sayın Başkan, kıymetli milletvekilleri, Devlet Opera ve Balesi Genel Müdürlüğü ile Devlet Tiyatroları Genel Müdürlüğü bütçesi hakkında grubum adına söz almış bulunmaktayım. 2017 bütçesinin ülkemiz ve milletimize hayırlar getirmesini diliyor, Gazi Meclisi saygıyla selamlıyorum. Değerli milletvekilleri, AK Parti iktidarı olarak milli kültür ve medeniyetimizin özünü oluşturan değerlerimize her zaman bağlı kaldık. Diğer yandan AK Parti olarak evrensel insani değerlere de kıymet vererek ırk, din, dil, kültür farkı gözetmeksizin yaratanı yaradandan dolayı hoş gördük, sevdik. Bir milleti millet yapan en önemli unsurlardan biri kültürdür. Kültür bir milletin karakteridir ve bu karakterin oluşmasına asırlar alır. Medeniyetimiz asırlar boyunca diğer kültürlerle etkileşim içinde olmuş ve İslam'la yoğrulmuştur. Tüm bunlar eşsiz ve özgün bir birikim elde etmemizi sağlamıştır. Bizim kültürümüz ebru gibidir. Bir kere yapılınca bir daha asla bozulmaz. Anadolu kültürü farklı renklerin aynı ruh ikliminde kaynaşması ve birleşmesiyle oluşmuş, yüzyıllardır huzur ve saadet içinde yaşama imkanı tanımıştır. Öyle ki bu kültürün izlerini Adriyatik Denizi'nin kıyılarından Çin Seddi'nin duvarlarına kadar görebiliriz. Bugün kadim bir medeniyetin mirasçıları olarak bizlere düşen görev kültürümüzü muhafaza ederek daha geniş kitlelere ulaştırmaktır. Kıymetli milletvekilleri, bir toplumun öncüleri aydınlar ve sanatçılardır. Aydın ve sanatçılar içinden çıktıkları topluma karşı hem madden hem de manen sorumludurlar. Sanatçılara da diğer meslek grupları gibi işlerini en iyi şekilde icra etmeli, saygınlıklarını ortaya koydukları eserleriyle kazanmaya çalışmalıdırlar. Şimdi sözde bazı sanatçılar sırf gündeme gelebilmek için basit siyasi polemikler oluşturup aykırı olma adına toplum dinamiklerine göz ardı edip yüzyıllardan beri gelen değerleri ve kültürü aşağılayıp iktidarı dinamitlemeyi marifet sanıyorlar. Böyle tipler ancak kendi tükenmişliklerini açığa vurmaktadırlar. Yoksa eserleriyle itibar kazanmış gerçek sanatçılarda böyle hafif meşreplik örnekleri göremezsiniz. Batı'ya karşı kendi milletini ve devletini jurnalleyerek sanki AK Parti iktidarı sanata ve sanatçıya düşmanmış gibi bir olumsuz algı oluşturulmaya çalışılıyor. Bunlar yanlıştır, gerçek değildir. Şimdi özellikle son birkaç yıldır hem Batı dünyasında hem de bizim bir kısım sanatçımızda garip bir durum daha tespit etmiş bulunuyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımıza karşı olumsuz konuşanlar hemen baş tacı ediliyor.
Ben buna Erdoğan sendromu diyorum. Acayip bir kompleks kendini ele veriyor. Dik durup doğru söyleyen ve düz yürüyen bir lideri sindiremiyorlar. Çünkü ezber bozuldu. Bir millet kendi kaderini kendi karar vermeye başladı. Bu millet kendi liderinin arkasında 15 Temmuz'da görüldüğü gibi dik durdu ya, sindirilemeyen bu. Ama kim ne derse desin, kim ne yaparsa yapsın, Sayın Cumhurbaşkanımızın dediği gibi eşek ölür kalır semeri, insan ölür kalır eseri.
Sayın milletvekilleri,
Sayın Cumhurbaşkanımızın eserleri ortada. Ona saldırmanın dayanılmaz hafifliği içinde olanların neler yaptıkları da ortada. Takdir aziz, aziz milletimizindir. Sayın Başkan, kıymetli milletvekilleri, Devlet Opera Balesi Genel Müdürlüğü ile Devlet Tiyatroları Genel Müdürlüğü hem bu toprakların hem de dünyanın hikayesini sanat ile sanat anlatmaya görev üstlenmiştir. Türkiye'nin her noktasında var olmanın önem ve gereğine inanan devlet tiyatroları 2002 yılında 12 ilde 28 sahnede hizmet verirken bugün 23 il 65 sahnede hizmet vermektedir. Repertuar seçiminde Türk yazarların eserlerine öncelik vererek ulusal tiyatronun gelişimi adına son derece önemli adımlar atmıştır. Reşat Nuri Gültekin'den Haldun Taner'e, Yaşar Kemal'den Tarık Buğra'ya kadar birçok önemli yazarın eserleri sahnelenmiştir. Devlet tiyatrolarının önemli faaliyetlerinden biri de uluslararası tiyatro festivalleri gerçekleştiriyor olmasıdır. Amacı sadece perde açmak olmayan devlet tiyatroları sosyal sorumluluk projeleri de ortaya koymaktadır. Cezaevlerine yönelik ve engelli vatandaşlarımıza yönelik birçok proje gerçekleştirilmiştir. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, binalar ne kadar gösterişli ve muhteşem olsa da onu yuva yapan bir kısım değerler vardır. İnsanlar ne kadar zengin ve şöhretli olursa olsun onları daha değerli kılan başka hususiyetlere de ihtiyaç vardır. Şehirler, ülkeler ve milletler için de durum farklı değildir. Mesele eskilerin deyişiyle eşyaya ruh katmaktır. Yoksa göz bakar görmez, el tutar hissetmez, gönül hoşlanır ama sevmez. Gönlün ve ruhun dilini, gıdasına kafa yormadan hayatın hak ettiği anlamı veremezsiniz. Bizim işimiz de bir sanatçı titizliğiyle devletimizi, milletimizin boyasıyla ve ruhuyla daha güçlü kılmaktır. Aziz milletimizi ve Gazi Meclisi saygıyla selamlıyorum.
teşekkür ederim Sayın Gündoğdu.